Hepimizin bildiği üzere Instagram'da yeni kullanıcılara ulaşmanın en bilinen yolu gönderilerimizi keşfete çıkarmayı başarmaktır. Bu videoda yakın zamanda uyguladığımız taktiklerle gönderilerimizin keşfette nasıl yer aldığını ve yaptıklarımızı sizlerle paylaşacağız. Herkesin bildiği üzere Instagram'da aktifliği korumak çok önemlidir. Bu konuda sayfanızın durumuna göre paylaşım sıklığınız değişebilir. Ancak en kötü ihtimalle haftada bir paylaşım yapmanız gerekmektedir. Bu sırada da hikayeleri kullanarak sayfanızı aktif tutabilirsiniz. Keşfete çıkmayı ikiye ayıracak olursak, diğer tüm ayrıntıları bir tarafa, anlık etkileşimi bir tarafa atmamız gerekir. Instagram'ın algoritmasında diğer kullanıcıların önüne çıkmanın en önemli yolu o gönderinin önemli olduğunu düşündürmektir. Daha önce bu şekilde paylaştığımız bir gönderi henüz dört yüz erişim almışken aldığı etkileşimin yüzde onunu keşfetten almayı başarmıştı. Oysa ki bir gönderinin paylaşılır paylaşılmaz keşfette çıkması pek alışılagelmiş bir şey değildir. Şimdi paylaştığınız gönderi anlık olarak normal seyrinden çok daha hızlı bir etkileşim alırsa Instagram bu gönderinin güncel bir haber, önemli ve gündemdeki bir konu olduğunu düşünerek gönderiyi bir saat içinde keşfette göstermeye başlayacaktır. Bu konuda gönderinin direkt mesajla diğer kullanıcılara paylaşılması ve beğeni alması da çok önemlidir. Bu videoyu hazırlarken yaptığımız son paylaşımın yine bu şekilde anlık etkileşimle yükseldiğini gördük. Şu an görüyorsunuz ki hesabımızda üç bin yüz elli sekiz takipçi var. Son gönderimize baktığımızda gönderi atalı elli beş dakika olmuş. İstatistikler ise şu şekilde. altmış beğeni var, dokuz yorum alınmış, on sekiz kaydedilmiş ve dört yüz kırk erişim almış. Bu dört yüz kırk erişimin ise yüz otuz üçü daha şimdiden elli beş dakika olmuşken keşfetten gelmiş. Buradan anlıyoruz ki anlık erişim, yani sayfanıza belli bir oranda erişim gelmesi, yorumlar da çok önemlidir, anında keşfete çıkmanızı sağlayabilir. Keşfete elli dakika içinde bu kadar yüksek oranda çıkabilirsiniz. Anlık olarak yükselmeyecek ama dikkat çekecek bir gönderinizin olduğunu düşünelim. Instagram'da gönderilerin keşfete çıkma süresi bir haftaya kadar uzamaktadır. Yapmanız gereken şey etiketleri, konumları ve kitleyi doğru kullanarak süreç boyunca etkileşiminizi en yüksek seviyede tutmaktır. Etiketlerin kullanımına gelirsek, burada bizim uyguladığımız yöntem neredeyse her gönderide farklı etiketlere yer vermek ve şimdiye kadar hiçbir gönderide on etiketi geçmemektir. Instagram'ın sisteminde ilgi çekici olmayacağı düşünülen gönderiler o etikette bulunsalar bile kullanıcıların karşısına çıkmazlar. Eğer gönderilerinizi alakasız etiketlerde paylaşırsanız kimse o etiketten görüp etkileşimde bulunmayacağı için Instagram gönderinizin ilgi çekici olmayacağını düşünerek o gönderiyi diğer etiketlerde de gizlemeye başlayacaktır. Etiketleri doğru kullandığınızdaysa takipçi kitlenizden daha fazla kişiye ulaşabilir ve düşünmeyeceğiniz sayıda beğeni alabilirsiniz. Sizi takip etmeyen kullanıcıların bile beğendiği bir gönderi Instagram'ın da hoşuna gidecek ve sadece bu yöntem bile keşfete çıkmanız için yeterli olacaktır.
Konum etiketleri diğer kullanıcılara ulaşmanın önemli bir yolu olsa da şimdiye kadar bizim neredeyse hiç kullanmadığımız bir yöntem. Ancak hesabınızın türüne göre konumlar sizin için önemli olabilir. Konumları kullanmak tıpkı etiket kullanımı gibi bir fayda sağlamaktadır. Instagram'da önemli görülen dört farklı etkileşim yöntemi vardır. Bunlar beğeni, kaydetme, yorum ve paylaşım. Bunlardan her biriyle farklı etkileşimler alabilirsiniz. Örneğin güncel bir haber yayınladığınızda direkt mesajla paylaşım yüksek olacakken kullanıcılar için en iyi on fotoğraf düzenleme uygulaması gibi faydalı bir liste oluşturduğunuzda bu gönderi kaydetme olarak daha yüksek etkileşim alacaktır. Yüksek etkileşim alan gönderiler de takipçilerinizi aşarak hem keşfete hem de konu etiketlerinde kendilerine yer edinecektir. Bunun tam tersini düşünürsek, Instagram takipçilerinizin bile etkileşimde bulunmadığı bir gönderinin sıkıcı olduğunu düşünerek diğer kullanıcıları da sıkmak istemeyecektir. Gönderilerinizde kullanıcıların yorumlarla etkileşimde bulunmasını sağlamak, etkileşimi arttırmak için eşsiz bir yöntemdir. Bu yorum sayısının abartılı seviyelerde olması gerekmiyor. Takipçi sayınıza göre iki üç yorum bile yeterli olabilmektedir. Eğer erişiminiz aktifliğinizi kaybetmeniz gibi bir sebepten düştüyse kıyaslama gönderileri ya da sorular oluşturarak gönderilerinizi kullanıcıları yorum yapmayı teşvik edebilir ve eski erişiminizi zamanla geri kazanabilirsiniz. Çoğu kullanıcının yaşadığı en büyük sorunlardan biri ilk başlardaki takipçi sayısını edinmektir. Bizim hesabımıza baktığımızda her ne kadar artık ihtiyacımız olmasa da en az takipçi kadar takip edilen sayısı olduğunu görmek mümkün. Bunun yapılma sebebi keşfetin kişiye özel çalışan algoritmasından faydalanmaktı. Takibe takip yaparken bazı popüler sayfaların gönderilerini beğenen kullanıcıları takip etmeyi tercih ettik. Bu kullanıcılar dönüş yapıp gönderilerimizi beğenmeye başladığında aynı sayfaları takip eden, aynı gönderileri beğenen kullanıcılar bizim gönderilerimizi de beğenmeye başladığı için o sayfaların diğer takipçileri artık keşfetlerinde bizi görmeye başladılar. Bu da potansiyel bir büyüme olarak bize geri döndü. Instagram'ın bir açığı olarak bile adlandırabileceğimiz video paylaşım yöntemi düşünülenden daha iyi etkileşim vermektedir. Kullanıcıların gönderilere keşfetten ulaşmak için üzerine tıklayıp gönderiye gelmesi gerekirken videolarda bir gönderi bittikten sonra otomatik olarak diğeri başlamakta ve kullanıcı çıkmadığı sürece bu süreç devam etmektedir. Yaptığımız analizlerde başlangıçta keşfete videolarla çıkmanın daha kolay olduğunu gördük. Algoritmaya göre gönderiyi ilk gören kullanıcılar genellikle sıkı takipçilerinizdir. Bu sebeple gönderiyi beğenme ihtimali yüksek olan kişilerdir. Eğer gönderiyi ilk gören bu kişiler bile beğenmezse gönderi birkaç saat sonra da iyi bir etkileşim alamaz. Yani gönderilerinizde belli bir konseptten şaşmayarak kaliteli içerikler hazırlamaya özen göstermelisiniz. Uzun süre düşük beğenili gönderiler alan Pa- sayfaların paylaşımları artık kendi takipçilerinin bile karşısına çıkmamaya başlamaktadır. Bu yüzden gönderilerinizin kalitesi her zaman birinci önceliğiniz olmalıdır. Keşfete çıkmanın yöntemleri bu şekilde. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.